Doğru yapışacaktı. Ve alem-i şehadette kimse kalmazdı. Hepsi uçardı, Esma'ya doğru giderdi. Bizi yeryüzüne yapıştıran, çakan, Esma'dan bir derece uzaklaştıran nefistir. Burada bizi tutmasına vesile oluyor bu adam.
O yüzden de tamamen öldürülmez, değil mi?
Öldürülmez. Öldürüldü mü terakki biter. Sen kendini ilk önce üçe ayır. Ve sende olup sana zarar vermeye çalışan bir yapının ki şeytan olduğuna ve aktif çalıştığına inanman lazım. Kendini üçe ayıracaksın. Diyeceksin ki şeytan var. Varlığını nereden biliyoruz? Yani eylemiyle şeytan böyle iki ayaklı iki şeyli arama. Bak ona, aç onu, dinle onu, ver ağzının payını diyen o işte şeytan, başka bir şey değil o. O enerji. Aç onu, televizyon aç. Aç, bak oraya. O bir dürtü var ya iten. O işte, o şeytan o. Başka bir şey arama, o işte. Şeytan bu yani. Ben ders yaparken herkesin ama herkesin etkileneceğine inanıyorum. Zanla kürsüye çıkmıyorum. Çünkü olmaması için hiçbir sebep ve nedeni ortada yok. Yani böylelikle tesir ediyor. Şöyle kürsüye çıksam, acaba bu ders bunlara tesir eder mi ya? Acaba ne olacak? Hiç böyle çıkmıyorum. Herkesin ihtiyacı var. Herkes buna muhtaçtır diyorum ve tesir ediyor. Çünkü herkesin, niye? Benim ihtiyacım var. Kendim için çıkıyorum. Bu benim yani. Hakikaten benim. Benim öz tespitlerim bunlar. Okurken Risale'den, Uhuvvet Risalesi'ni daha çok 13. şuadan çıkarttım bunu. Yani adını da şöyle koydum. Kendini iyi hissetmenin doğruları, malzemeleri. 13. şuadan çıkarttım tamamen. Bir. Bu yarım saymıyorum. Bir yaprak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 yaprak. Ben size şimdiye kadar belki bir saat oldu bir yüz okudum. Yaprak okumadım. Artık her bir cümle böyle içsel tespittir. Düşün neler var.
Ne zaman yayınlanacak o zamanlar?
Bu mu?
Yayınlandı.
Şu anda çekilen yayınlanacak ama Türkiye'ye gitti eğer sağ gidebilirsem.
Ama bu defter yayında.
Defter yayında. Defterin adı 18. Defter Psikoloji.
Basın.
Allah'ımla benim bir anlaşmam var hocam, Şükrü hocam. Ya Rabbi bana ver, kullarına vereceğim. Onun için kim ne yapar beni tenkit edene bile, eleştirene bile cömertçe veriyorum. Çünkü benim onunla işim yok. Benim Allah ile işim var. Bana ver, ona vermek için değil. Bana verdinse ben de veriyorum. Cömertçe davranıyorum. Kimse özelini yayınlamaz.
Ve bunu alıp dergilerde kullananları biliyorum. Benden izin alanlar da var. Almayanlar da var. Şimdi bu tespitleri nereden bulacak? Ben şuaları okurken yazıyorum. Yatarken, yürürken, araba kullanırken, uçakta binerken <clears throat> düşünüyorum. Kaydediyorum. Ondan sonra kaydediyorum. Ondan sonra insan, benim Müslüman kardeşlerim, Müslüman değil, benim Müslümanlarım, benim onlara vermeye çalışıyorum. Ta ki